Fenerbahçe Kulübü'nde olağanüstü genel kurul gerçekleştirildi. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'ndaki genel kurul, on otuzda başladı. F E N E R B A H Ç E N İ N borcu açıklandı. Fenerbahçe'nin borcu, Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla yirmi sekiz nokta yedi milyar T L olarak açıklandı. sekizinci ve son madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurulu'nda sekiz madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe'de yönetime yetki verilen sekizinci madde, gerek yeni finansman sağlamak gerekse öncelikli olarak kongre üyelerimiz ve bunlarla birlikte taraftarlarımız için hizmet sunacak şirketlerin kurulması amaçlanmaktadır. Ayrıca bugüne kadar atıl kalmış şirketlerle ilgili gerekli düzenlemelerin yapılması ve aksiyonların alınabilmesi için bu maddeye ihtiyaç duyulmaktadır. yedinci madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurulu'nda yedinci madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe'de yönetime yetki verilen yedinci madde, bu madde ile öncelikli olarak stadyumumuzun güçlendirilmesi, Dereağzı tesislerinin ve Maltepe'deki Futbol Akademisi'nin irtifak haklarının alınması ile yeni gerçekleştirilecek plan ve projelerin hayata geçirilmesi amaçlanmaktadır. altıncı madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurul'da altıncı madde oy çokluğu ile kabul edildi. beşinci madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe Olağanüstü Mali Genel Kurulu'nda beş madde oy çokluğuyla kabul edildi. Fenerbahçe'de yönetime yetki verilen beşinci madde, gerçekleştirilecek proje ile elde edilecek gelir ile öncelikli olarak Bankalar Birliği'nden çıkılması, akabinde geriye kalan gelir ve tesis ile altyapı yatırımlarının gerçekleştirilmesi amaçlanmaktadır. Dördüncü madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe Olağanüstü Genel Kurul'da dördüncü madde oy çokluğu ile kabul edildi. Fenerbahçe'de yönetime yetki verilen dördüncü madde, kulübümüzün gayrimenkul portföyünü genişletmek için gerek kamu kurum ve kuruluşlarından, gerekse üçüncü kişilerden gerçekleştirilecek her türlü gayrimenkul edinimini amaçlamaktadır. beş yüz elli bir bin metrekare gayrimenkul Murat Salar, Fenerbahçe Kulübü Başkan Vekili Murat Salar, Türkiye genelinde beş yüz elli bir bin metrekare gayrimenkul bulunmaktadır. Değerlendirme sonucunda çıkan rakamlar tabloda yansıtılmıştır. Fenerbahçe'nin borcu yirmi sekiz nokta yedi milyar olarak açıklandı demek kesinlikle doğru değil. Fenerbahçe'nin yükümlülükleri yirmi sekiz nokta yedi milyar T L. Bunların bir kısmı nakdi ödeme gerektiriyor. Bir kısmı ise hizmet ifası yoluyla zaman içerisinde nakit ödeme gerektirmeden azalacak borçlardır. Diğer borçlar kalemindeki rakamın üç milyar beş yüz on milyon lirası Ali Koç'a şahsi borçtur.
Kendisi her fırsatta benim herhangi bir alacağım yoktur, demiştir. Bağımsız denetim firması resmi kayıtlarda doğal olarak bunu borç olarak yazmak durumunda. Allah uzun ömür versin ama emri hak vaki olduğunda resmi olarak borç kaldığında bu durum varisleri de etkileyebilir. Kendisi vergisel, mevzuatsal dayanağını oluşturarak varisleri de bağlayacak şekilde kulüpten alacağı olmadığına dair beyanat vereceğini bana iletti. Toplam değeri dokuz virgül dokuz milyar T L Fenerbahçe'nin sahip olduğu taşınmazların toplam değerinin dokuz virgül dokuz milyar T L olduğu açıklandı. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda gerçekleştirilen Genel Kurul, Yönetim Kurulu üyesi Ali Gürbüz'ün konuşmasıyla başladı. Gürbüz, genel kurulda üyelere sunulacak maddelere ilişkin açıklamalarda bulunurken değerlendirmelerinizi yaparken konuyu kulübün hareket kabiliyeti, tesis yatırım ihtiyacı ve gelirler açısından dikkate alacağınıza yürekten inanıyoruz. Katılımlarınız ve katkı için hepinize teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Ali Gürbüz'ün konuşmasının ardından Fenerbahçe Kulübü Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu, Genel Kurul Divan Başkanı seçildi. Olağanüstü Genel Kurulda oylanacak maddeler şöyle: kulübün amacı doğrultusunda kullanılmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarından ve veya üçüncü kişilerden taşınmaz edinilmesi, kiralama, satın alma, tahsis, intifa ve irtifak hakkı hususunda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi kulübün amacı ve menfaatleri doğrultusunda İstanbul ili Ataşehir ilçesi Kayışdağı Mahallesi bin sekiz yüz kırk beş ada on sekiz parsel numaralı taşınmaz ile İstanbul ili Ataşehir ilçesi Küçükbakkalköy Mahallesi üç bin üç yüz kırk üç ada on iki parsel numaralı taşınmaza ilişkin emlak konut G Y O A Ş ile yapılan, yapılacak gelir paylaşımı, taahhüt ve benzeri usullere dayalı satış dahil olmak üzere her türlü işlemin yapılması hususunda yönetim kurulunun görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi kulübün mülkiyetinde bulunan veya kullanma hakkına sahip olduğu taşınmazların üçüncü kişilere kısa veya uzun süreli kiraya verilmesi, irtifak ve intifa hakkı tesisi, tahsisi, bu taşınmazlarla ilgili işletme ve ortaklık sözleşmesi yapılması, bu taşınmaz malların üzerinde ayni veya şahsi haklar ve yükümlülüklerin tesisi ve ilgili mevzuatın izin verdiği diğer konularda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi kulübün mülkiyetinde bulunan veya kullanma hakkına sahip olduğu taşınmazların üzerinde yatırım ve tesisler, plan, proje, tadilat dahil olmak üzere her türlü işlemin yapılması, yaptırılması hususunda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi yurt içi ve yurt dışında ticari işletme, şirket, kooperatif, dernek, vakıflar kurmak veya kurulmuş Ticari işletme, şirket, kooperatif, dernek, vakıflara katılmak ve bunlardan ayrılmak, pay almak ve devretmek, kulübün kurduğu veya ortağı olduğu şirketlere ait hisselerin, yasaların öngördüğü şekil ve şartlar dahilinde halka arz veya diğer bir surette değerlendirilmesi, gerektiğinde sermaye artışına gidilmesi, hisselerinin devri ve veya geri alınması, şirketlerin türünün değiştirilmesi, tasfiyesi gibi konularda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi. Başkan Saran'dan Çağrı Başkan Saran, üyelere yaptığı çağrıda bu maddelerin kabul edilmesinin, özellikle Bankalar Birliği'nden çıkış ve ekonomik rahatlama adına önemli olduğunu söyledi. Aziz Yıldırım, müfettiş değilim. Aziz Yıldırım dün yazılı bir açıklama yaptı. Sayın Saadettin Saran kulübün mali kayıtlarını ne zaman istersem inceleyebileceğimi ifade etmiştir. Ben müfettiş değilim, Fenerbahçe'nin bir neferiyim. Başkan ve başkan vekilimiz, Yüksek Divan Kurulu'nda istenen yetkinin proje bazında ve sınırları kesinin şekilde belirlenmiş olarak genel kurula sunacaklarını ifade etmişlerdir. Ayrıca kulübün mali durumunu gösterir güncel denetim raporunu genel kurula sunma ve dönemlerinde hisse satışı yapmama taahhüdünde bulunmuşlardır. Artık takip edilmesi lazım gelen husus, sözlerin yerine getirilip getirilmediğini izlemek olacaktır. Bu yetkilerin yirmi bir Eylül'de verilmemesinin nedenleri ortadadır. F E N E R B A H Ç E D E N açıklama Kulübümüzün olağanüstü genel kurul toplantısı saat on otuzda başlayacaktır.